Selamünaleyküm.
Serkan, ne yapıyorsun, iyisin?
Efendim abi. İyiyim abi.
Allah iyilik versin kardeşim benim. Senin isim ne?
Umut.
Senin?
Veysel.
Veysel. Umut'la Veysel kuzen mi?
Evet.
Kuzensiniz. Serkan, senin akraban var mı Umut'larla?
Var. İkimiz soyad Türkan zaten.
Neyin oluyor yani? Ve amca çocuklarsınız.
Amcaoğlu.
Nasıl geçiyor günler? Siz üçünüz bir mi kuş besliyorsunuz?
İyi gidiyor abi. Evet.
Anladım. Şimdi üç tane iki tane kuş var. Serkan, onları vereyim uçurtun, olur mu?
Tamam abi.
Bak. Bir tanesi şu. Bak o da eş olmuşlar herhalde he. Kur'an çarpsın. Bak bir tanesi şu mavi, bir tanesi de şurada. Bak bir tanesi şu mavi. Bunlar da eş olmuş galiba. Bak. İkisi de oyunlu kuşların ha. İkisi de oyunlu kuşların. Yakaladın, nasıl gülüyorsun taklayı değil mi? Çakal. Çakal. Yemin ederim kuşların ikisi de oyunlu bak. Hem de fişek fişek. Şşş. Geç bu tarafa şimdi. O kuşlar bak, bu kuşun Serkancığım bak al şunu tut. Kuşun kanadını aç. Bak jiletlemişler, gördün mü?
Evet.
Kanatlarını çek kardeşim bunların, jiletli kanatlarını. Tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra kanatları gelesiye kadar zaten kanatlarını düzel. O arada da alışır. Bak, o halde bile kuş takla atıyor. Oyunlu. Şu erkeği kaldıralım. Yoruldu kuş. Bak bu da ayağı markalı bir erkek. Yakaladı taklasını, çakal nasıl gülüyor. Ay. Başka var mı bunlar buradan verebileceğim? Kardeşim buradan verebileceğim başka yok. O ikisi de zaten takım olmuşlar ama yemin ederim ikisi de çok güzel.
Güzel abi.
Yani oyun kuşu olarak boyu postları çok güzel. Kanadı jiletli olan zaten oyunlu olduğunu kesin biliyorum ben. Tamam mı? Öbürküsü de zaten içeride erkek olan kendini gösteriyor. Yalnız erkeğin gözünde şurada bir yara vardı. Krem sürdüm. O krem çok etkili oldu. Şu anda görünmüyor bile. Bakayım bir onun son haline. Bak şurada, tamam mı? Krem sürdüm ben, çok çok daha güzel yapmış krem bunu. Şey yapabilirsiniz yani, araştırın, güzel bir göz damlası alın, tamam mı, şu erkek için. Ayağı da markalı. O okumayalım buradan, reklam yapmayalım. Ayağı da markalı. Güzel güzel, yemin ederim ikisinin de boyu postu çok güzel. Gerçekten. Alın bunları besleyin işte.
Orada da kudururken gördüm son saniyede bu ikisini. Alın bakayım Serkan. Gel, alın elinize kuşları. O fena ha, yemin ederim çok fena. Lan nasıl kuşçusun sen? Dur. Al.
Markalı yüzük var abi.
Marka okumayın, reklam olmasın. Bir Birol abinize anı kalsın şöyle bir. Bakın bir Birol abinize. Oğlum siz gülmüyorsunuz bile lan. Yemin ederim. Hayır.
Maske var ya, belli olmuyor.
Anladım. Hayırlı uğurlu olsun gençler. Nasıl kafana yattı mı Serkan?
Çok güzel vallahi.
Güzel değil mi?
Tabii abi.
Kıymet bilene güzel. Özellikle yani ikisi de birbirine yakın kuşlar. İnşallah yavru yumurta alırsınız. Dişili erkek de vurun bunları birbirine. Ona bir göz damlası ayarlayın. Göz damlası ayarlayın. Başka da bir şey yok. Tamam.
Tamam abi.
Oldu mu? İşiniz görüldü mü?
Oldu abi.
Tamam ama habersiz gelmek yok bundan sonra.
Tamam abi.
Doğru mu?
Evet abi.
Tamam.